Direkt burada yapılsa çok bir şey değişmezdi de. Sonradan gelse inanılmaz saygı duyardık. Mesela şu bilmem ne var ya şakası boyut değiştirebilirdi. Bekir. Efendim abi. Şu Eyfel var ya. Evet abi. Bana girsin. Saygı duyarım abi. Nasıl lan, girsin mi? İnşallah abi. Ajan mısın oğlum? Sempatizan mısın lan?
Böyle fotoğraf çekileceğiz derken arkadan böyle üst katlardan böyle çekirdeğini çitleyip aşağı atan böyle teyzeler görürdük, amcalar görürdük.
Moruk kesin şarkı yazarlardı yani. Kesin banko. Eyfel'den at beni, in aşağı tut beni. Eyfel'den at beni, in aşağı tut beni. Gibisinden. Mal Eyfel Eyfel.
İşte bak görüyor musun Allah nasıl? Allah'ın işini görüyor musun ya? Buraya kaç kilo demir gitti acaba? Şuraları görüyor musun? Yamuk sanki orası. Nasıl yapmışlar ya? İşte şuraya bunun yerine bir otobüs durağı koysalar. Ya burada kule var diye dolanıyoruz, oradan gidiyor.
Hayatım istersen kaşınma. Bak tepesine oturttururum. Alttan soktururum onu sana. Kanka diyet yapıyorum. Eyfel Kulesi'ne inip çıkacağım. İnip çıkacağım. Beni tutmayın bu gece oradan atlıyorum ha.
Eyfel Kafe ve Restoran, Eyfel Camii, Eyfel Kuruyemiş, Eyfel Saat, Eyfel Tatlısı, Eyfel Tur, Eyfel Seyahatle iyi yolculuklar.
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsa bizimkiler evde ne var ne yok toplar, tüpü de alır, piknik yapmaya gider. Hatta aralarında konuşurlar. Kulede mangal keyfi.
İntihar etmek için ihale açılırdı. Öpüşen çiftler olduğu için belediye kapatmak isterdi. Evlenme teklifi eden erkeklerden para alınırdı. <laughs> Yıkıp yerine TOKİ yapmak isterlerdi. <laughs> Demirlerini çalıp satabilir.
Yanında mangal yapardık amına koyayım.
Bu ucube ne? Tez yıkıla!
Bence üzerine kocaman bir Türkiye bayrağı asarlar. Zaten yarısını o da kapatırdı. Bir şey de gözükmezdi.
Çimlerinde mangal, ayaklarında çift karemaç, iki ayağına da hamak kurarlardı. Bonus olarak da tepesinden aşağı tükürürlerdi.
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı intihar için köprü yerine Eyfel Kulesi'ni kullanırlardı bizim Türkler. Çok değişik marjinal insanlar ya. Adam intihar ederken bile reklam yapmanın peşinde, ün yapmanın peşinde.
Muhtemelen ülkenin yarısından fazlası kulenin hurda fiyatını hesaplamaya kalkardı. İstisnasız yapardık bunu. Gereksiz bir eser olduğunu söyleyip yıktırmaya çalışanlar olurdu. Seçim propagandalarına kurban giderdi. Bir de böyle herkes tutuyormuş gibi fotoğraf çekerdi.
Şuna adım kadar eminim ki Ramazan aylarında üzerine mahalle gererlerdi. Hoş geldin ya şehri Ramazan diye.
Şimdi benim Galata Kulesi'nin üstüne oturmak isteyen bir arkadaşım vardı. Eyfel Kulesi'ni düşünemiyorum. Eyvahlar olsun.
Mert.
Efendim?
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı ne olurdu?
Paris'te olmamış olurdu.
Ya gerçekten düşünmek bile istemiyorum ya. Hani sokaklar elektrik direklerinin astıkları parti bayrakları var ya. Onların Eyfel'de asılı olduğunu düşünsenize. Allah bir şey biliyor da Eyfel'i buraya koydurtmamış yani gerçekten.
Bir kere kesinlikle her yerine reklam yapıştırırlardı. Türkiye'deki bir numaralı küfür olurdu. Seni Eyfel'in üstüne oturturum, onu bilmem nerene şey yaparım falan diye. Böyle altın tiner bali falan çekerlerdi. <laughs> Bu eskiciler onu böyle parçalarını söküp söküp satarlardı.
Ben size olacak şeyi söyleyeyim. Öyle hayal ettiğimiz gibi tepesinde bir şey olmazdı. İstanbul'un mimarisi bozuluyor diye muhtemelen yarısı kesilirdi yani. Ben beklerim.
Eyfel Türkiye'de olsaydı altında çimenliklerde bira içerdim baba. Ondan sonra mangal yakardık. Welcome to Turkey.
Gidip Eyfel Kulesi'ni gezme ihtimalim daha da düşerdi. Yani şey gibi 10 sene İstanbul'da yaşadım. Bir kere Topkapı Sarayı'na gitmedim. Böyle ulaşılabilir olunca bir heyecanı kalmıyor. Ulaşılmaz olmak lazım. Hani iyi mi? Ama gitmezdim. Bir de Türkiye'de kesin onu da kaçırırlardı. Sökerlerdi.
Yani eğer Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı fotoğraf çekinmeyi çok seven bir millet. Teyzelerimiz, ablalarım Eyfel Kulesi'nin önlerine haberim yokmuş gibi yaparlar. Ya da kızlarımız Eyfel'le selfie keyif diyerek olabilir.
Eyfel Türkiye'de olsaydı giriş kısmında kesin bir tabela asarlardı. Tabelada da şu yazardı: Buraya hurdacıların girmesi yasaktır. Bam!
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı hurdacıya satarlardı.
Her gün birileri bacını sikeyim şöyle resim çekecek ha. Dur. Daha halledemiyorum. <laughs> Aynen. Şu şekilde.
Eyfel Türkiye'de olsaydı Eyfel'in etrafı brandalarla çevrilip gölge olup altında çay kahve, çirkin çirkin sohbetler olurdu.
Zaten Paris aşığı bir insan olarak bunu söylüyorum. Kesinlikle altında yatıp kalkardım yani. Hiç oradan ayrılmazdım bence.
Tabii ki iğrenç espriler had safhada. Yani.
Kanka şu Eyfel Kulesi var ya, sana girsin.
Bir de şey aklıma geldi. <laughs> Türkiye'de olsaydı benim biricik anneannem gibi yaşlı teyzeler, amcalar Eyfel Kulesi, Eyfel Kulesi derdi. <laughs> Eyfel Kulesi. Daha samimi bence.
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı Keko tayfa gelirdi, oturdu, çömerdi oraya. Aa, arabesk raplerini açarlardı. Oradan geçen turistleri hayvan gibi keserlerdi, laf atarlardı. Sonra turist murist gelmezdi. Olmasın Eyfel falan istemiyorum.
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı dibinde kesin piknik yaparlardı. Ayaklarından da kale yaparlardı. Üçü üç iyi giderdi.
Eyfel Kulesi götüne girsin.
Eyfel Kulesi İstanbul'da olsaydı.
Herkes bu tarafa doğru ilerlesin. Gördüğünüz gibi Eyfel Kulesi 1600 yılında inşa edildi. Mimar Sinan tarafından yaptırıldı.
Eyfel Kulesi Ankara'da olsaydı.
Alo Büşra. Tamam hadi Eyfel'de buluşuyoruz gel. Eyfel'de live.
Şimdi Eyfel Kulesi tamam mı?
Oturuşumu çekemiyorum ya. Tofaşım şekil, önümden çekil. Çekerdik önüne tofaşı. Ağzımızda. Tabii bu şapka pek uygun olmuyor ama böyle Alican'a benzedim ben. Öğretmenim. Ayağı. O siktir.
Eminim kesin o da çalınırdı zaten, bir bok olmazdı.
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı altına kokoreççi açılırdı bence.
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı kaçak kat çıkarlardı herhalde. Ne yapacaklar? <laughs> Türkiye burası.
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı etrafı konser alanı olurdu. Ne bileyim, erkenden gidip yer bulamayan insan elektrik direğine değil de <laughs> Eyfel Kulesi'ne tırmanırdı herhalde, ne bileyim. Oradan izlemek zevkli olsa gerek.
Vallahi herhalde çaput falan bağlar. Ne bileyim anten yapardık ya da parçalar. Gördüğümüzde satardık.
Millet önünde fotoğrafını çekiyor, ben gidip harcını karmışım.
Kanka şu Eyfel Kulesi'ni görüyor musun? Bak bak. Evet aga. İşte o sana girsin <laughs> gibi espriler olabilirdi yani bence. Kesinlikle.
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı her pazar kulenin altında beyaz atletle mangal yakan insanlar olurdu. Billboard gibi kullanılabilir. Saray Emlak. Evleriniz değerinden alınır, satılır. Ama böyle en tepesinde kocaman bir Türk bayrağı olmasını isterdim.
Kanka şu Eyfel Kulesi var ya.
Ha.
Şurada da böyle uzun olan, demir olan.
Aynen.
Ben işte o sana girsin.
Tamam.
<laughs> Türkler bunu yapar amına koyayım. Ne yapacaklar? Hatta yok bir de pardon, üstüne çıkıp mangal yaparlar amına koyayım. Rakı balık içerler.
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı adı Aysel olurdu.
Eyfel Türkiye'de olsaydı. Şöyle bir senaryo. Dünyanın en kısa korku hikayesi. O en üst kata çıkaran asansör her hafta bozulur, tamir ettirilir. Ücretli olması bir şey değiştirmez. Sonra beyaz atletin seni seviyorum Hatice diye yazılar o Eyfel'in tepesi.
Yıkıp yerine AVM yaparlardı.
Ahmet şunu görüyor musun lan? Aynen şu var ya Eyfel. Senin götüne girsin. <laughs> Aynen kardeşim, senin götüne girsin.
Kesin üzerine seçim bayrakları falan asarlardı.
Eğer Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı büyük ihtimalle inşaat işçileri altında yemek yerdi, aileler onun altında piknik yapardı. Böyle atletli dayı mangalı falan kızartırdı. O küçük bağıran çocuk top oynardı.
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı tepeye çıkıp aşağı tükürürlerdi. Bir de şimdi Boğaz Köprüsü'nü atlamak havalı oluyor ya hani. O zaman da Eyfel Kulesi'ni atlamak havalı olurdu herhalde.
Abi Türkiye'de olmuş olmuş hiç önemli. Ben şunu gördüm. Adamlar rakı taşımışlar buradan oraya. İki duble koymuşlar. Biraz peynir, biraz Eyfel Kulesi'nin altında rakı içiyorlar. Nasıl bir fantezi acaba?
Bir kere onu kesin çalarlar. Bırakmazlar. Bir kere burası Türkiye. Vallahi çalarlar.
Adamlar yapıyor be.
Sen şunu görüyor musun şunu? Gördün mü? O... <laughs> İşte bunlar da avamlığımız. Ya da Sincanlı oturuşu. Üf, bugün bir fotoğraflar çektik. Her yerde Sincanlı oturuşu yaptım. Akşam atacağım isteyen.
Kanka bak şimdi orada uzun böyle metal bir şey var. Gördün mü onu? Gördün. <laughs> O sana girsin kardeşim.
Gitgide kısalırdı. Bence gitgide kısalırdı. Neden mi? Hurdacılar keser keser satardı. Keser keser satardı. Çok para kazanırlardı. Çok. Her sene boyu muhakkak kısalırdı. Keserlerdi yukarıdan satarlardı. Satarlardı.
Eyfel Kulesi Türkiye'de olsaydı. Hayır efendim, olmasaydı. Olmasın. Neyi var? Tarih mi var? Yani bir kültür bir şey mi var? Bir anlamı var? Bildiğin demir yığını. Yapmışlar demir yığını orada. Markada yapmışlar, para basıyor.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while